Manavgat'tan herkese selamlar, saygılar sunuyorum. Malumunuz Manavgat yangını bizim ciğerimizi yaktı. Dolayısıyla orada bir köylü hemşerilerimizin saman, yemle ilgili ihtiyaçları hasıl olmuştu. Biz de Ağın Belediyesi olarak kendi tarlalarımızdan ürettiğimiz hasatımızı Manavgat Belediyesi'ne ulaştırmak üzere yüklettirdik arkadaşlarla. Dün Marmaris'teydik, bugün Manavgat'tayız. Marmaris Belediyesi'nin de ihtiyacı vardı ama onlar önce özellikle Manavgat Belediyesi'ne götürmemizi ve burada hayvancılığın çok olduğu şeklindeydi. Biz de getirdik. Levent Başkanım sağ olsun. Buradaki bu koordine ve yönetim Levent Başkanımız, belediye başkan yardımcımız. O da bizi karşıladı. Nazik ve kibar karşılamasından dolayı kendisine şükranlarımı sunuyorum. Rabbim ülkemize birlik, dirlik, beraberlik nasip etsin diyorum. Özellikle şunun altını da çizmeden geçemiyorum. Biz seçim sürecinden bu yana üretken belediyecilik deyip kendi arazilerimizi ekerken birçok hemşerimiz belediyeyi zarara uğratırsınız, niye ekersiniz diye eleştiriler almıştı. Gördük ki şu anda belediyenin bir maddi gücü olup da destek olamayacak pozisyondayız ama ektiğimiz tarlamızdan mahsulümüzü de buradaki canlarla paylaşmak bu kadar mutlu ve duygulandırıcı. Rabbim bir daha ülkemize böyle kötü şeyler yaşatmasın, nasip etmesin ve bir an evvel de yangının kontrol altına alınmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Sağ olun. Yardım malzemelerimizi verdik. Şimdi çıkışta güvenlik şeridinde. Hakikaten buradan şurayı da çekelim. Manavgat Belediyesi'ni kutluyorum. Çok nizami ve tam anlamıyla bir iş yapmışlar. Girişte güvenlikçi arkadaşlar var. Tabii 23 plakaları görünce kardeşimiz hemen Elazığlı olduğunu söyledi. Biz de bir sohbet edelim dedik. Kendini tanıt kardeşim.
Ben Elazığ Belediyesi'nde çalışıyorum. 9 yıldır buradayım. Buraya yerleştim. Valla işte yani ne diyeyim yani, işte güzel bir memleket Manavgat.
Eyvallah.
Gelmenizi beklerim.
Eyvallah inşallah. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Biraz önce bir şey sordum. Kaç günde geldiniz Elazığ nere, bura nere?
Uzak 1 kilometre yol yani.
Kaç günde geldiniz?
<laughs>
Eyvallah, eyvallah.
Ben 18 saatte geliyorum.
Eyvallah. Senin gibi hemşehrilerimizi görmek gururdur.
Teşekkürler, çok çok teşekkürler.
Eyvallah. Baş tacısın. Görüşürüz.